Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp beğen, paylaş, abone ol. Bismillahirrahmanirrahim. Kuran Meali El-Enfâl sûresi kırk ile altmış ayet bölüm üç sekiz El-Enfâl kırkıncı. Eğer imandan yüz çevirirlerse bilin ki Allah sizin sahibinizdir. O ne güzel sahip ve ne güzel yardımcıdır. kırk birinci. Eğer Allah'a ve hak ile batılın ayrıldığı gün, iki ordunun birbiri ile karşılaştığı gün, Bedir Savaşı'nda, kulumuza indirdiğimize inanmışsanız, bilin ki, ganimet olarak aldığınız herhangi bir şeyin beşte biri Allah'a, Resulüne, onun akrabalarına, yetimlere, yoksullara ve yolcuya aittir. Allah her şeye hakkıyla kadirdir. kırk ikinci. Hatırlayın ki, Bedir Savaşı'nda, siz vadinin yakın kenarında, Medine tarafında idiniz, onlar da uzak kenarında, Mekke tarafında idiler. Kervan da sizden daha aşağıda, deniz sahilinde idi. Eğer, savaş için sözleşmiş olsaydınız, sözleştiğiniz vakit hususunda ihtilafa düşerdiniz. Fakat Allah, gerekli olan emri yerine getirmesi, helak olanın açık bir delille, gözüyle gördükten sonra, helak olması, yaşayanın da açık bir delille yaşaması için böyle yaptı. Çünkü Allah hakkıyla işitendir, bilendir. kırk üçüncü. Hatırla ki, Allah,